Ay ne güzel. Dülülüt dülülüt. Ay kapa şu alarm ya. Alarm da telefon çalıyormuş gibi ötüyor. Ay. Ay çok pis uykum var. Neyse uykuya devam. Bu sabah tatildi zaten ya. Ay. Of ya. Kızım. Kızım. Kalk. otuz sekiz tane alarm seni kaldıramadı be. otuz sekiz kere alarm çaldı. Ya. beş dakikada. Hadi tamam, ben beş dakika sonra ge- geliyorum o zaman. Kızım hadi beş dakika geçtim. Bir saat daha. Kızım olmaz. O zaman bir gün. Kızım kalk. Karne günü bugün. Ne günü? Karne. Ben bugün tatil sanıyorum. Hadi git giyin. Anne sen niye pijamalardayısın? Ayrıca daha baykuşlar yatmadı. Tamam kızım. Ay ne havasısın zaten ya. Üf. Neyse güzel bir şeyler giyeyim de. Sonra beni gelip zorbalıyor ya okulun zorba kızı. Ağzının payını da veremiyorum ki. Neyse bu sefer vermeye çalışırız. Anne ben hazırım. Kızım ya bugün de bu mu giyilir Allah aşkına? Niye ki? Hiçbir şey uymamış. Üf, tamam anne. Anne peki bu? Kızım bu ne ya? Hava soğuk. Daha deminki e, mont gibi şey var ya, o daha iyiydi. Ay tamam. Ha, kızım bu arada. Ha, eldiven de giy ha. Bu. Bakayım. İyi kızım hadi okula. Küçük çanta aldın değil mi? Anne görmüyor musun? Elimde. Karnın kötü gelirse benim kızım değilsin, haberini al sen. Ben de mutfaktayım. Tamam sen götürmeyecek misin beni arabayla? Yok kızım bisikletle git. Ya bisiklet ne ya? Hava daha sisli zaten. Şimdi dona dona gideceğim. Ulan zaten bisikletin tekeri patlamış, dura dura gidiyoruz. Heh, vardık okula be. Ay sonunda be. Okula giriş yapmış bulunuyoruz. Değil mi köpecik, seni de gizlice getirdim de neyse kimsenin haberi olmaz. Heh. Gel seni dolma mı soksam ne yapsam? Yok ya bugün karne günü, bence öğretmenler kızmaz ya. Değil mi küpecik? Neyse ben niye yere oturuyorum?
Lan niye kimse yok? Temizlikçi abla. Temizlikçi abla niye kimse yok? Kızım daha karnelerin alınmasına, öğrencilerin gelmesine bir saat var. Saat on birde alınacak. Saat onda değil ki. Abla ne demek değil? Ben bu sistemde boşa mı geldim? Neyse madem temizliğe yardım et. Tamam ben tuvalete gidip geleyim. Bir saat tuvalette durayım be. Temizliğe yardım edeceğime. He, şurada makyaj yapayım, annem izin vermiyordu. Heh, biraz biraz dıt, zil çalıyor, dıt, zil çalıyor. Lan okulun zilini değiştirmişler. Ne biçim zil bu? Ay çıkılmıyor da. Kankamı bekleyeceğim ya. Şurada oturayım, kankamı bekleyeyim. Onsuz hayat geçmiyor bela. Be ya. Bu bekle bekle ağaç olduk be ya. Kanka ben geldim. Gelmeseydin. Geldim. Ama gelmeseydin kanka. on yıldır ben seni bekliyorum biliyor musun? Ya şaka yapma, bir dakikadır falan bekliyorsundur. Kanka ben saat onda gelmişim. on birdeydi. Ya ben ne bileyim on birde olduğunu. Neyse yürü sınıfa geçelim. Ha bu arada senin karnın düşük gelmesi çok ihtimal bir durum. Kanka niye orada duruyorsun? Hey kız. Kafam karıştı. Çok normal ve çok yüksek bir durum. Biliyorsun değil mi karnının düşük gelmesi? Kanka korkuyorum zaten, korkularımı işe çıkar. Üf, köpeğe musluktan su içireceğim ben işte. Ya. Kanka susamış bu köpek. Ben nereden içeceğim? Musluktan mı içirsem acaba? Kanka okula köpek mi getirdin? Karıştırma orasını, tamam mı? Ecrin tamam mı? Bak karıştırma orasını bak. Ne güzel köpek ama değil mi? Çok tatlı. Evet kanka sen ama büyütmemi özen mi göstereceksin? Evet böyle kalsın diye büyütmeyeceğim kanka. <clears throat> Kanka nasıl olmuşum? Sen niye böyle geldin? Annem zoruyla. Böyle bir kombinim vardı, onu giymemi alsaydın ama. Yok hava soğuk, yok hava sıcak. Bir soğuk bir sıcak oluyor be. Daha baykuşlar yatmamışken uyandım ben. Sabah mı? Baykuşlar sabah mı yatıyor? Ne bileyim. Sanırım öyleydi. Kanka hiçbir şey bilmiyoruz ki. Evet. Ay bir sus kız. Yakalanacağız şimdi. Neyse hadi geç oturak ya. Ecrin sen nereye oturacaksın? Şuraya oturayım bari. Tamam ben de buraya oturdum. Aha hoca geliyor. Merhaba çocuklar. Merhaba öğretmenim. Şimdi karnenizi alıp defolup gidin. Bu sene var ya hepiniz çok yaramazsınız ha.
Hocam biz hiç yaramazlık yapmadık ki. He, ne yaramazlık yapmadık? Okulu yakıyordunuz çocuğum. Okulu. Okulu su bastırdınız. Hadi anlarım, musluğu açık unutmuşsunuz. Okulu yakmak nedir o? Kızım, okulu bir kez yaktınız. Bu yüzden büyük okulda değiliz de şu an zaten de. Bu havlama sesi nereden geliyor? Hocam okula köpek getirdim. Neyse bugünkü karne günü, hadi bir şey demiyorum. Şimdi çocuklar <clears throat> karnenizi vereyim. Ece bu senin karnen. Al Ecrin, bu da seninki. Bakalım. Hmm. Matematik bir mi? Matematik geliştirmeli. Kanka. Kanka annem senin yanında. Ya ben senin cenazene neyle geleyim kanka? Hmm. Siyah bir şeylerle galiba. Um, manzara kostümüyle galiba benim cenazeme. Tamam kanka. Cenazene davetliyim değil mi? Özel davetlisin. Bakayım. Hmm. Türkçe. Türkçe aralarından en düşüklerinden biri. Kaç? Beş. En düşün beş mi? Ee, matematik en düşün bir. Hmm, bakalım sosyal bilgiler on. yirmi üzerinden on az mı ya? Az bence, benimkilerin hepsi yirmi. Ne yalan yalan bakayım. yirmi. Dört. Kanka bir şey söyleyeceğim. Eh, benim cenazeme özel konuk sensin, bir de bizim diğer arkadaş grubu. Haberiniz olsun. Çoklu kişi gelin be. Cenazeme geliyorsanız. Tamam kanka. Şimdi çocuklar hadi sıralanın. İstiklal Marşı'nı okuyacağız. Hocam sınıfta okusak olmaz mı? Tövbe estağfurullah, ne oldu? Eyzü. Arkadaşlar oyun bagajı. Hocam sınıfta okusak olmaz mı? Olmaz çocuğum. Hmm. Şansımı denemek istedim. Hadi gel. Ecrin gelsene çocuğum. Dur ışınlanacağım. Hala da karnene mi bakıyorsun? Evet, ne yapayım? Hadi hadi. Korkma sorma Yusuf'a. Kanka musun ya? Oh be! İstiklal Marşı bitti. Allah'ım bitti. Çok büyük bir başarı. Oy oy. Ecrin kafamı vurdum. Ya sen niye hep duvara vuruyorsun kafanı? Nereye gitsek kafan duvarda biliyor musun? Tövbe. Arkadaşlar daha demin biri Ne yapayım, bir şey yaptı gitti. Ben de anlamadım. Neyse. Videomuza devam ediyoruz. Kanka ben eve gidemem. Sizin evde kalsam bir ay. Kanka tatil on beş gün, ne diyorsun? Tamam, on beş günün on altı günü sizde kalayım. Ay tövbe estağfurullah, on altı gün sizde kalayım. Bir gün, bir gün de gitmeyeyim kanka. Annem bulur çünkü beni. Sizin ancak on altı günde gider. Olmaz mı? Olmaz kanka maalesef. on altı gün kuzenlerim bizde. Ben okulda kalıyorum. Anneme sorarsam e, Ece intihar etti de. Ece bayıldı da komada da. Tamam mı kanka? Kanka olmaz öyle şey. Niye? Niye olmaz? Olmaz işte. Yapmam. Sonra bana yalancı der annen. Hadi kanka görüşürüz. Bye. Cenazene davetlisin ha. Tamam cenazene geleceğim kız. Başla. Eve geldim ya. Cenazem acaba hangi odada yapsam? Aynen şuraya tabut koyarız. İçinden de ben olurum. Bunlar da en sevdiğim oyuncaklarım da şu ana kadar zaten. Kızım. Saklan aga. Aga saklan, ben ölmek istemiyorum. Ben daha çok ben ölemem bu yaşta. Kızım sesin geliyor, gelmişsin. Hadi karnını göster. Karnın pardon. Karnın işte. Mutfağa gel hadi. Kızım niye öyle yürüyorsun? Direkt gelsene. Gelemem. Öyle direkt gelemem. Gönlüm el vermiyor. Matematikten düşün al, düşük aldıysan sen benim kızım değilsin. Cenazeni de istediğin yerde yaparım onu. O kadar da olur yani. Tamam. Karnımı gösteriyorum. Oyun niye kasıyor lan? Ha. Karnım. Hii, matematik bir. Kızım niye matematik bir? Gel buraya, cenazeni yapacağım, hadi gel. Tabutu nereye koyalım? Oraya ayarlayacağız kızım daha, gel. Gelme. Gelme. Ne olur gelme. O bilgisayarın hepsini parçalayacağım ben. Gel. Gelme gelme. Sen gel buraya kız. Geliyor mu bakayım? Bakayım geliyor mu? Aha saklama vakti.
Bakayım. Geliyor. Nerede? Nerede bu ya? Elinin köründeyim. <gasps> Hadi kızım, cenazeni nereye yapalım onu söyle de ona göre öldüreceğim. Tamam gel. Belirledim ben girişte. Aa, kıllı kız işte be. Öldürmekten vazgeç. Öldürmeyelim. Onu düşüneceğiz hanımefendi. Tabutu nereye koyalım? Şu civcivin önüne. O civciv değil yalnız. Bir şey olmaz. Kuşun önüne işte ya. Hmm. Hangi yoldan ölmek istersin? Hmm. Atlayarak. Tamam. Hadi git atla gel. Cesetin Atlamayacağım ki. Kızım gel buraya. Tövbe tövbe, bu nasıl anne? Ay. Şaklanacağım burada. Ee, Dur. Arkadaşım arayayım. Alo kanka, bizim eve gelsene. Gelmem kanka. Neden? Şimdi fark ettim. Benim matematikte düşükmüş. Bir ay boyunca evden çıkmam yasak, odamdan bile. Kanka, senin durumlar nasıl? Ee, annem cenazeyi nereye yapacağımı duyunca şu an beni öldürmeye kalkıyor kanka. Evet, cenazeme gele gelemeyecek misin? Yok, o zaman ben anneme haber vereyim. Anne, Ecrin cenazeme gelemeyecekmiş.